Tam vakti değil, olacak biz vakti değil ama
Çok güzel. Merhabalar, ben Didem ben. Merhaba Sinem.
İki dakikada merhaba Sinemciğim, ne haber? Merhaba. Merhaba. Ya, arabada
Aynı şekilde
Merhaba, çok memnun oldum.
Merhaba.
Daha iyi. Evet, sizi göreceğim için hiç aramadım. Merhaba. Merhaba.
Şöyle alabilir miyiz?
Şelale alabilirsin, şelale.
Şelale buyurun.
Giriyor muyum?
Çekiyoruz Sayın Bakan.
Teşekkür ediyoruz kendilerini. Yerlerine doğru davet ediyoruz. Buyursunlar lütfen. Sahneye davet ediyoruz. Buyursunlar lütfen. Bu arada rahatsızlığından dolayı maalesef aramızda bulunamayan Sayın Caner Cindoruk oyuncumuza da geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Ve Sayın Genel Müdürümüzü de, yönetmenimizi de, yapımcılarımızı da alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz. Buyursunlar lütfen.
Sayın Bakanım.
Abi elini bir tık öne alabilir misin? Geriye pardon.
Sizler de buyurun.
Bir dakika, bir saniye.
Evet, projelerimizin ülkemize hayırlı uğurlu olmasını diyoruz. Kuvvetli bir alkış rica ediyoruz. Değerli konuklarımız, böylelikle basın toplantımız sona ermiştir. İlginize teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz efendim.
Ali, ekibi al gelsin.
Çok pardon.
Merhabalar. Çok kısa. Arkadaşlar dönüşte alsanız olur mu? Bir makama çıkmamız gerekiyor size. Sinem Hanım buyurun.